Ya beni millet am neyse beyler.
<laughs> Benim Türkçe tam olarak bu ya gerçekten.
Ben harbiden rahatsızım beyler. Yani ben böyleyim yani.
<laughs> Kendime böyle tanımlıyorum ya harbi.
Ben buyum. Yani beni dışarıda gören ee, bu garip hareket garipmiş yani hareket.
Olduğu gibi adam ya, hiç kasmıyor. Evet, mukbang.
Mukbang yapıyoruz. Hazırlanın. Çıkartın üstünüzü. <laughs>
<laughs>
Bugün doğum günü pastam yiyeceğim. <laughs> Ne yazıyor burada? Ben size hemen okuyayım.
Doğum günün kutlu olsun kral.
Sayın Recep abi. <laughs>
<laughs> Ya oğlum çok doğal adam ya.
Biliyorum ya.
<laughs> Bir anda ciddileşmesi daha da komik.
Doğum günün kutlu olsun birader. Hadi yürü denize girek.
Deniz ne alaka şimdi?
Sen salak mısın? Deniz kızın annesiyle anlaşmışım.
<laughs>
Kızını bana verecek.
Ya, ya.
İstemeye gidiyorsun. Aman koyayım.
Çok iyi ya.
Hadi yürü. Arkadaş kalamaz mıyız? O çocuğu.
<laughs> Ya.
Binadan ses geldi. Bir tane kedi amına.
<laughs> Tanımıyorum bir işi.
Tanımıyorum. Yani öyle bir tanışıklığımız falan filan bir şeyimiz yok.
Evet. <laughs>
Ulan bir miyav sesi kapıyı açıp içeri gidiyor ya, oturuyor burada ama. Çok da yani çok cipsiniz.
Benim rahatlık seviyesi şuralarda ya harbi.
Yani bir film gibidir ya.
Bugün sizlerle beraber TikTok'un en samimi ve en doğal adamını izleyeceğiz arkadaşlar. Kirves üç yani Gökhan Kereo hesabını izleyeceğiz arkadaşlar. Bu adam gerçekten çok doğal videolar, yani olduğu gibi kendini yansıtıyor, hiç kasmıyor. Canlı yayına girdim ve tepki yapabilir miyim dedim. O da sövmeden <laughs> yap dedi. Selamlar olsun bu videoyu izliyorsa.
Kirve senin videolarına tepki yapabilir miyim? İzin veriyor musun? Yap tabii canım. Keyfine bak.
Eğlenceli ve komik videolar var arkadaşlar. İzleyip tepki vereceğiz bugün sizlerle beraber.
Selamünaleyküm kirveler.
yedi dakika hasbihal.
Öncelikle sözüme Allah sarışınları başımızdan eksik etmesin.
<laughs> Aa, harbi bu arada.
Lütfen. <laughs>
Lütfen. <laughs> Gülüp bir anda ciddileşmesi çok iyi değil mi?
Çok atlıyorsunuz o konular. Neyse cümleme öyle başlamak istiyorum.
<laughs>
Ya beni millet am neyse beyler.
Benim Türkçe tam olarak bu ya gerçekten.
Ben buradan bir basın açıklaması yapmak istiyorum öncelikle saygı say, sayın sayın seyirciler.
Adam ya. Adam geldi adam.
<laughs> Ama ciddi ciddi bir dinleyin kardeşim.
<laughs> Evet.
Şimdi beyler e, alışık değiller benim bu halime. Hatta yani onu da geçtim. Ben harbiden rahatsızım beyler. Yani ben böyleyim yani.
<laughs>
Ben buyum.
Kendime böyle tanımlıyorum ya harbi.
Yani beni dışarıda görenler de bunu doğrulamış oluyor zaten.
Olduğu gibi adam ya, hiç kasmıyor.
Eee Bu garip hareket, garipmiş yani hareketler. Ben ben de bir gariplik görmüyorum ama işte ben beni hep tanıdığım için, bildiğim için.
Yani bu adamın videolarını izlerken arkadaşlar ben görüntülü konuşuyormuşum gibi hissi veriyor.
Şimdi la ben asıl mevzuyu unuttum abi koyayım ya.
<laughs>
Öyle çok
Evet, mukbang.
Mukbang yapıyoruz. Hazırlanın. Çıkartın üstünüzü. <laughs>
<laughs>
Bugün doğum günü pastam yiyeceğim oğlum.
Evet.
Ne yazıyor burada? Ben size hemen okuyayım.
Doğum günün kutlu olsun kral.
Sayın Recep abi. <laughs>
<laughs> Ya oğlum çok doğal adam ya.
Biliyorum ya.
<laughs> Bir anda ciddileşmesi daha da komik.
Doğum günün kutlu olsun biraderim. Biraderim. Biraderim için aşırı rap, rap için. Tar rap siktir.
<laughs> Boş ver reis.
Yasin yazdırmış. Kardeşim Yasin. Pastam var burada. Ne yazıyor burada? Burada önceden çalışmıştım. Az bir dakika lan. <laughs> Bu üstümdeki de kiloluyken ameliyat olduğumda annem almıştı hastaneye yatarken giymem için.
Konudan konuya atlayışı. Evet, eski hal arkadaşlar bu arada kiloluydu. Yani böyleydi arkadaşlar.
Üle kirveler, az önce banyoya girdim. Bir tane şampuan vardı. Sarı renkli, üstünde civciv fotoğrafı var.
<laughs> Aa.
La dedim bu güzel bir şeye benziyor herhalde, bunu kullanayım. Neyse abi kullandım. Şimdi ben gözüm kapalıyken banyo ederken böyle bir şey bana doğru geliyormuş gibi hissediyorum. Ben korkuyorum, sinirleniyorum.
<laughs> Bu hissi yaşamayan yoktur bu arada.
Diyorum böyle bir gözümü açayım, orada bir şey varsa paramparça geldim koyarım şimdi cinim.
Herkes yaşamış.
Şimdi bak. Bak sinir geldi gene. Abi neyse gözümü açtığım gibi şampuan gözüm içine bir ev kurdu o.
<laughs>
Sanki sanki çiğ köfte yapacak gözümün içinde. Abi bekliyorum bekliyorum gözüm yanmıyor. Ben diyorum yanması lazım. Niye yanmıyorsun? Bakıyorum yanmıyor. La dedim herhalde ben süper kahraman oldum. Hiçbir yer zarar görmüyor hiçbir şeyden.
Aa.
Sonra abi ben meraklara düştüm. Bu niye olmuyor? Meraklandım. Bir dedim hele bir tadına bakayım. Tadı da iyiydi.
<laughs> Tadı.
Tabii acıydı ama diğerleri zehir gibi. Bu gene iyiydi tabii. Meğer bu bebek şampuanıymış a**ına koyayım ya. Teknoloji nereye gelmiş ya? Ya biz bunu niye kullanmıyoruz ki normalde de?
Harbi reis ya. Evet, mide ameliyatı olarak arkadaşlar zayıfladı. Yani bu adam gerçekten çok samimi. Eskiden de çok samimiydi, şu anda da. Evet.
E zaten bitiyiz a**ına koyayım. Zaten bitmişiz. He, biliyorum özlediniz. Ben de özledim. Eskiler eskiden güzeldi. Eskiden gülerdik. Eskiden çabalardık.
Ah be.
Eskiden hayallerimiz vardı.
Hayallerimiz vardı.
Hayallerimizi yıktılar oğlum. Ayağımıza çelme taktılar. Üzdüler. Yapraklarımızı kopardılar.
Neyse bugün saat yok. Bugün saat yok reis.
Bu acı ama.
Bugün eğleneceğiz.
Öyle oğlum, bu kediyi kim tıraş etti?
<laughs>
Bu ne? Ne olmuş oğlum bu aslan gibi? Arkadaş kalamaz mıyız o çocuğu?
Ya. Ya. Ne ciğerden sövdü be.
Şimdi düşman mı olduk?
Çok iyi.
Olamaz mıyız? Senle dost olasak bulamaz mıyız? Kirveler çok görüşemiyoruz bu ara. İyisiniz inşallah. Sinyal verdim ama.
<laughs> Ya harbi benziyor bu arada. Mukbang videolarında gerçekten çok benziyorlar.
Çıtayı çok yükselttik ya. Harbi diyorum ama şu kolumu bir altıma alabilirsem ha. Hangileri oluyordu ama? <laughs> Ne yapıyorsun aşağıda? Kirveler günaydın. Bugün mukbang falan yok. Ben ne işe hazırlanıyorsunuz?
Evet. Evet, bakıyoruz.
Kalktım işe gideceğim. Hazırlık bir şey yok aslında. Dişimi fırçalayacağım, sıçacağım.
<laughs> Ya.
Duş alıp çıkacağız amına.
Çok mu samimi olduk Kirve ya, ne diyorsun?
Ben alıyorum. Saat on altı elli dört.
Ya sanki bir tık fazla samimi olduk ama. Reis be.
dört elli dört demiyorum çünkü sabah dört zannedersiniz belki diye. Öğlen dört.
<laughs> Detaylara bakın.
Az bekleyin amına.
<laughs> Ya bir de bekliyor.
Sıçarken de biraz çekeceğim. <laughs>
Oğlum bu <laughs> yapma reis.
Bak ben o kadarını yapamam.
Bak. <laughs>
Duşta da çekeceğim. Ama videoya değil başka bir şey.
Ya, Kirve. <laughs> Bir anda ciddileşmesi acayip sarıyor ya.
Kirveler günaydın.
<laughs>
Vallahi videoyu açmak yemeği yerken aklıma geldi ya. Abi bir tane kızla şiplemişler bizi.
Hayattan bu kadar zevk alıyorsun.
Şiplem, şip, şiplem. Taksicilik yaparak B M W M beş G S alıyorum. Ya başını alıyorum amına. Kehribar.
<laughs>
Annem taktırıyor zorla. Duşta bile çıkartmıyorum. Tuvalette de çıkartmıyorum. Stresi alıyormuş. İlk başta almıyordu çünkü inanmıyordum. Sonra inanmaya başlar gibi bir numara çaktım. İnanınca ben de alıyor zannediyorum. Yani tamamıyla psikolojik. İstanbul'da taksicilik yapmıyor, yapmıyorsanız nerede taksicilik yap? Tam benli. Ben seviyorum işimi. Ama merakını kirveler. Şimdi dedim biraz nerede sohbet edesim var. Ben size benim çok sıkıntım yok aslında ha. Harbi. Yani benimle evlenen çok rahatsız olmaz. Ben bir evde rahat vermem. Beni işe yolladım mı kafan rahat oturursun. Yemek için zaman kavramım yok. Yani akşamki yemeği de kahvaltı dönüme koyabilirsin. Bir bekarlık hayatı, bekar ev hayatı yaşadığım için evde hayvan beslerim. Evde oturdum, cips yiyorum, televizyon izliyorum. Binadan ses geldi, bir tane kedi amına. Tanımıyorum. Yani öyle bir tanışıklığımız falan filan bir şeyimiz yok.
Tanımıyorum bir işi. Evet.
Ulan bir miyav sesi kapıyı açtım içeri girdi ya, oturuyor burada ama. Çok da yani çok umurumda değil yani buraya gelip gelip gitmemesi ama herhalde hafiften karnı şişik amına koyayım.
<laughs> Küfürü azaltacağım dedikten sonra ben bu arada.
Yani bu, burada film izliyoruz.
<laughs> Benim rahatlık seviyesi şuralarda ya harbi.
Ananı s**eyim seni. Yani bir film izliyor yani.
Ne güzel bu rahatlık.
Onu birazcık böldü ama anlık yani. Biz alışmışız böyle değişik şeylere ama.
<laughs>
Otursun. Ona göre bir şey yok evde ama hani kalmaya niyetliyse ayarlar bir aç bitir. Dana, hindi, tavuk.
Aşırı pozitif adam ya.
Hiç onunla, onunla s**tir yani. Farklı oldu yani.
<laughs>
Sıkıntı yok. İşi sıçmadığın sürece anlaşırız ama. Kumum şu an çok teferruatlı yani. Benle git tuvalete işe sıç ya.
<laughs> Çok iyi gerçekten. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Siz ne düşünüyorsunuz Gökhan Kereo videoları hakkında? Kesinlikle yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın ve bay bay. Part iki gelsin istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve ekrandaki videoya tıklayarak önceki videolarımı izleyebilir. Buraya tıklayarak da kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Bence güzel videolar vardı. Samimi adam olduğunu düşünüyorum dediğim gibi. Eğlenceli videolar vardı. Komik ve doğal adam. Görüşürüz arkadaşlar. Tıklayıp izleyebilirsiniz. Buradan da abone olabilirsiniz.